Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala seyyidil murselin. Seyyidena ve senedena ve mevlana Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Ve ala ihvanihi minen nebiyyine vel murselin. Ve alel melâiketil mukarrabin. Ve ala ibadike salihin min ehli semavati ve ehlil aradin. Rıdvanullahi Teala aleyhim ecma'in. Elhamdülillahillezî hedâna lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Ve mâ tevfîkî ve lâ i'tisâmî illâ billâh. Aleyhi tevekkeltu ve ileyhi unîb. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerîke leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve rasuluhu la nebiyye ba'deh. Emma ba'du fe ya ibadallah ittakullaha ve ati'uh. İnnallâhe ma'allezîne ettekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu Teâlâ fî kitâbihil kerîm. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ اِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللّٰهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. Sadakallahul azim ve bellagana rasuluhun nebiyyül haşimiyyül kerim. Muhterem kardeşlerim, İslam cömertlik prensipleri ile gelmiştir. Müslüman daima verici olmalıdır. Mutluluğunu başkalarının saadeti içinde görmeye gayret sarf etmelidir. Allah insanı medeni, sosyal bir varlık olarak yarattığı için insan hayatında tek başına saraylarda dahi olsa mutlu olamaz.
Diğer insanlarla beraber olacak, mutluluğunu onlarla paylaşacak. Onların mutluluğunu paylaşacak. Böylece cemiyette bütünleşecek. Özellikle fakir zengin arasında bir bütünleşme olacak ve işte insanın huzuru ve mutluluğu buna bağlıdır. Ondandır ki tekrar ediyorum, İslam cömertlik prensipleriyle verici olma metot, temel esaslarıyla gelmiştir. Senenin hangi ayında verirse versin senede bir defa zekat prensibiyle gelmiş, belki bu senenin bütün aylarını içine alır verenler açısından. Ama müminin, Müslümanın sevinç günü olan bayram, Ramazan bayramında ise sevincini fakirlerle paylaşma prensibi olarak sadakayı fıtır verme temel ölçüleriyle gelmiş. Ve yine Müslüman için bir sevinç günü olan Kurban Bayramı'nda kurban keserek ve böylece etlerden, sevinçlerden mahrum olan insanlara karşı kestiği kurbanları onlarla paylaşacak ve onları sevinçlerine ortak olacak. Onların sevinçlerine ortak olacak. İşte bu paylaşma günlerinden bir tanesi olarak Kurban Bayramı. Yakında onu idrak edeceğiz. Kurban karabe kökünden yakınlaştı, yaklaştı demek. Fulan vezninden kurban olarak Kur'an'da da geçer. Bir insanın Allah'a yaklaşma niyetiyle Allah'ın bizlere sunduğu hayvanlardan, belli şartları üzerinde toplayan hayvanlardan, belli bir kesme usulü ile onları boğazlayıp fakirlere dağıtarak böylece Allah'a manen yaklaşma manasına gelir. Aslında insan her yaptığı ibadetle, hatta ağzından çıkan güzel bir sözle, hatta bir mümine karşı tebessümüyle bile Allah'a manen yaklaşma yollarını denemelidir. Ama bunlar içerisinde en zirvesi, ta Hazreti Adem'den Hazreti Muhammed Aleyhisselam'a kadar gelen bütün peygamberlerin dininde, semavi dinlerde bir ölçü, bir esas olan kurban kesme ibadeti.
Hutbeye başlarken okuduğum ayeti kerime وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ. Sana hakkıyla Adem'in iki oğlunun kıssasını da oku demek. Hani onların ikisi Allah'a yaklaşmak niyetiyle kurban kestiler. Allah onlardan bir tanesinin kestiği kurbanı sevap olarak kabul buyurdu, diğerininkini kabul etmedi. Habil'in kestiği kurbanı sevap olarak kabul etti Cenab-ı Hak. Kabil'in kestiği kurbanı kabul etmedi. Kabil hırsız sevapla ben de seni öldüreceğim dedi. Zavallı Kabil zannediyordu ki Allah ikimizden birisinin kurbanını kabul edecek. Haşa, Habil'inki kabul olunca benimki kabul olmadı. Ben onu öldürürsem ben tek başıma kalacağım. Haşa, bil mecburiye Allah benim kurbanımı kabul edecek zannederek ben de seni öldüreceğim dedi. Habil kardeşi Kabil'e cevap olarak sen beni öldürmekle manen Allah'a yaklaşamazsın. Kurbanın sevabının kabul olması böyle bir şeyle olmaz. İnnemâ yetekabbelallahu minel müttakin. Allah sadece ve sadece müttaki olanların kurbanını kabul eder buyurdu. Geçen hafta hac aylarında takva üzerinde de durduğumu hatırlarsınız. Burada da yine kurban keserken takvaya dikkat çekilmiş. Sadece Allah emrettiği için o işi yapmak, başka bir art niyet beslememek ve onu yapmak suretiyle Allah'a manen yaklaşmayı hedeflemek, rızasını kazanmayı arzu etmek. İşte Allah böyle müttakilerin kurbanını kabul eder dedi. Kur'an-ı Kerim'de Hac suresi otuz dördüncü ayette Hac suresi otuz dördüncü ayette وَلِكُلُّ ümmetin cealnâ menseken ifadesi vardır. Her peygamber ve ümmetine biz bir kurban farizası kıldık. Ayetin sarahatından öyle anlaşılıyor ki, tekrar edeyim, Hazreti Adem'den Efendimiz Aleyhisselam'a kadar bütün semavi dinlerde kurban ibadeti vardır. Toplum hayatına dönük, toplumu kaynaştıran, fakirle zengin arasında köprü olabilecek, sevgi köprüsü, yardımlaşma köprüsü olabilecek böyle bir ibadeti Cenab-ı Hak <clears throat> Bütün hak peygamberlere farz kılmış, vacip kılmış bazen, bazen de sünnet olarak ifade etmiş. Onun içindir ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da hicretin ikinci senesinden itibaren her sene kurban mevsiminde, yani Kurban Bayramı'nın birinci, ikinci, üçüncü günlerinde ne zaman olursa birinci günü kesmek eftaldir. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam da kurban kesmiştir. Bazen iki tane kesmiştir. Bazen yedi hisseyi tek başına kesmiştir. Ve hicretin ikinci senesinde başlayan bu kurban ibadetini Efendimiz Aleyhisselam her sene sayısını arttırarak kesmiştir. Hazreti Ali'den gelen bir rivayette vefat edeceği sene Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dokuz tane büyük baş hayvan boğazlamıştır kurban olarak. Bunu hisseye darp ettiğiniz zaman altmış üç hisse yapar. Yani Efendimiz Aleyhisselam sadece bir tane kurban değil, adeta kaç yaşında ise o kadar kurban keserek bunu sair fakirlerle da paylaşmak suretiyle hem ömrünün sadakasını hem malın sadakalarını ve hem de diğer insanlara karşı paylaşıcı olarak ve dostluk mesajlarıyla cemiyeti kucaklaştırmış ve dağıtmıştır. Bu mevzuda maddi imkanı olanlar cimrilik yapmamalıdır. Türk örfünde yanlış bir anlayış vardır. Bir evde bir kişi kurban keser, vakti gücü yetiyorsa o da en münasibi erkeğin kesmesidir. Erkek bazen cömertlik yapar. Hadi hanım bu senede senin için keselim, sen kes. Böyle değil. Mali gücü olan nisap miktarına, kurbanın nisabı ayrı bir mesele. Nisap miktarına malik olan kimse eğer kadınsa kadın kurban kesecek, kestirecek. Erkek nisap miktarı mala sahipse o da kestirecek. Hatta akil baliğ olmayan, hatta mecnun olan kimseler bile mali imkanına sahipse bazı mezheplere göre onların velileri onlar için de kurban kesecekler.
Malı olan, nisap miktarı malı olan herkes kurban kesecek. Ama cimrilik yaparak sadece bir tane değil, gücü neye yetiyorsa veya şöyle diyelim, Efendimiz altmış üç yaşında vefat edeceğini tam belki bilmiyordu. Ama altmış üç tane kesti en son sene. Sen kaç sene yaşamayı arzu ediyorsan, vaktin, gücün, imkanın varsa işte o kadar hisse olarak kurban kesersen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu sünnetini yerine getirmiş olacaksın. Kurban kesmek hem insanı insanlara yaklaştırır, kişiyi komşularına yaklaştırır, fakiri zengine, zenginlerle fakirleri birbirine yaklaştırır ve hem de kurban kişiyi Allah'a incizap tarikiyle çok süratli olarak yaklaştırır. Kurban Allah yolunda bir samimiyetin ifadesidir. Evet, kurban bir sembol ibadettir. Sadece şartlarına haiz bir hayvanı boğazlamaktan ibaret değildir. Kişi kurban kesmekle aslında Allah'a karşı, Allah'ın emir ve yasaklarına karşı Ya Rabbi emrine amadeyim demek ister. Ve lebbeyk ya, ya Rabbi demek ister. Ya Rabbi yeter ki emret. Emrine münkadım Ya Rabbi. Eğer muhal farz desen ki oğlunu, evladını kes, vallahi keserim Ya Rabbi manasında. Allah'a karşı bir teslimiyetin, itaatın ve aynı zamanda zirve noktasında bir fedakarlığın sembolü, bunu yapabileceğinin de bir işaretidir. Bu incelikleri anlatan Saffat suresinde gelen ayetler ve o kadar uzun mesele bu Saffat suresinde anlatılmış ki yüz üçüncü ayetten yüz on birinci ayete kadar kurbanın Hazreti İbrahim ve İsmail dilinde bizler için de neyi ifade ettiği anlatılır. Uzun tutmamak için bu hususu Cenab-ı Hak imkan bahşederse gelecek cumaya havale ediyorum. Hazreti İbrahim ve İsmail'de sembolleşen kurban ibadetinin bize anlattıklarını, manalarını, muhtevasını inşallah gelecek hafta ele almaya çalışalım. Ama bu hutbenin sonunda kısaca şunu ifade etmeliyim ki, ister kurban kestiğimiz zaman, isterse sair ibadetlerde Allah yolunda sair muhtaçlara verdiklerimiz bizim, verdiklerimiz bizim, vermediklerimiz ise bizim değildir. Bunu dünya mantığıyla ele aldığınız zaman anlayamazsınız. Mümin her yaptığı ibadeti ahirete imanla, ahiret inancıyla yapmalıdır. Bir gün Efendimiz Aleyhisselam bir sefere çıkınca baş göz sadakası olsun diye Ayşe validemiz bir kurban kesti. Bu kurban bayramının kurbanı değildir. Dini ıstılahta nezir kurbanı, şükür kurbanı gibi, hediye kurbanı gibi temettü ve kıran haçlarında kesilen hediye kurbanları vardır. Böyle bir isim zikredilmezse kurban deyince kurban bayramında kestiğimiz kurban akla gelir. Ama onun dışında da nafile kesilebilecek veya adak halinde kesilebilecek veya akika olarak kesilebilen ve bir de haçta hediye kurbanları olarak kesilen kurbanlar vardır. Ayşe validemiz böyle bir sadaka kurbanı kesti ve onun dörtte üçünü Medine'deki fakirlerden bazılarına dağıttı. Üçte birini elinde tuttu. Efendimiz gelince ikram edeyim diye düşünüyordu. Böyle yaptı. Ve Efendimiz Aleyhisselam seferden dönünce vakayı anlattı ona. Dörtte üçünü dağıttım dedi ya Resulallah. Dörtte birini evde elimde tuttum. Efendimiz Aleyhisselam bu cümleyi beğenmedi. Öyle deme dedi ya Ayşe. Öyle deme. Dörtte üçünü tuttum de. Fakirlere dağıttığını tuttu aslında. Öbür aleme gittiği zaman onların sevaplarını bulacak. Onlar Sırat Köprüsü'nde onu geçirmeye vesile olacak. Evinde tuttuğu dörtte biri ise dünyada bıraktı manasında, yani dağıttıklarınız sizindir. Onun için bazıları kesip de evinde eti yığıyor, bir sene çok fakirse olabilir. Bu dini açıdan çok da mahsurlu değildir. Ama kurbanın ana maksadına gelince kesip onu bir miktar kendisi yedikten sonra sair muhtaçlarla, fakirlerle. Burada bir inceliğe daha girmek isterim. İlla da o kadarı fakirlere dağıtılmaz. Komşun kurban kestiği halde sen ona vereceksin, o da sana verecek.
Üçte biri imkanı olsa da komşulara onlar kesseler de onlara dağıtılır. Onlar da sana verecek. Üçte bir de fakirlere dağıtılacak. Üçte birini de kendi evinde tutarsın. Dağıttıkların sevap olarak ahirette senin, evde tuttukların ise öbür alemde senin olmayacaktır. Cenab-ı Hak bu ölçüler içerisinde kurban şuuru, kurban kesme şuuru ve onu fakirlere, dünyadaki fakirlere dağıtma ihsan düşüncesiyle <clears throat> bizleri mamur ederek çok süratli bir şekilde manevi olarak da kendi zat-ı kibriyasına yakınlaşan bahtiyar kullarından eylesin. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam. Kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وَاتْلُ عَلَيْهِمْ نَبَأَ ابْنَيْ آدَمَ بِالْحَقِّ اِذْ قَرَّبَا قُرْبَانًا فَتُقُبِّلَ مِنْ أَحَدِهِمَا وَلَمْ يُتَقَبَّلْ مِنَ الْآخَرِ قَالَ لَأَقْتُلَنَّكَ اِنَّمَا يَتَقَبَّلُ اللّٰهُ مِنَ الْمُتَّقِينَ. Sadakallahul azîm. Barakallahu lena ve li cemî'il mu'minin.